Ben bugün çok güzel bir oyun keşfettim. Ben bunu 93'ten görmüştüm izleyip. Bu oyunu uzun zamandır ben merak ediyordum. Şimdi bulduğum için çok mutluyum. Neyse hemen inceleyelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ilk önce burada böyle bir oyuncak ama robot var arkadaşlar. Oyuncak robot. Burada böyle dev gibi çok güzel bir kapı var. Sonra burada çok güzel bir çekmece var. Ve burada böyle oyuncaklar var. Böyle arkadaşlar. Böyle oyuncaklar var. Gerçekten bu oyun çok güzel. Ben bunu hep bulmaya çalışıyordum. Bakın hemen şuraya çıkalım. Hemen çıkalım. Zırhımı giymeye çalışıyorum. Bakar mısınız? Ay. Şu yatağa bakar mısınız? Çok güzel, çok tatlı. Sonra burada bir tane gece lambası var. Bir tane böyle domuzlu bir kumbara var. Hatıra işte. Aa, düştüm. Şöyle bir resim var bir de. Oy. Ay, lambaya düştüm. İşte böyle bir resim var. Ben çok iyi gösteremiyorum. Böyle bir resim var. Sonra burada böyle bir oyuncak halısı var. Çok tatlış. Sonra burada böyle çok güzel bir kız var arkadaşlar. Çok tatlış. Şura neymiş? Ay, burası da kocaman bir koltuk ve bu da kumanda. Şuradaki de gördüğünüz üzere televizyon arkadaşlar. Bir şey değil mi? Aşırı iyi bir builder olmuş. Çok güzel. Sonra burada da böyle bir robot var. Burası koltuk. Burada böyle mini bir yapmamız için parkur var arkadaşlar.
Burada böyle. Arkadaşlar, oyunun başı böyle Toy Story yazıyor. Ben çok beğendim bu oyunu. Arkadaşlar, hoşça kalın. Siz de bu oyuna girebilirsiniz. Bay bay.